Bok gibi çekiyor. Bizi böyle çekip ondan sonra kendi güzel çıkıyor. Biz böyle arkada dilenci gibi çıkıyor. Sanki karnımızı doyurmuş da hadi kalkın der gibi.
Aşkım Dubai'den geldikten sonra yeni...
Kızın fotoğrafı Dubai.
Bizden birileri götürmüş.
Ne diyor ya?
Böyle şarkı var ya.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Gözükeceksin oğlum videoda.
Hepiniz hoş geldiniz.
Telif atarım.
Biz hep böyle tehdit ediyoruz.
Oha, Eylem on yedi Pro Max hiç önü yanda çevirmiyor. Şu fakire göstersene fıkaraya. Fıkara bak gördün yan.
Hayır bana alacak.
Kim alacaktı?
Sen.
Babam mıyım anam mıyım ben niye alıyorum da?
<laughs> Ha beni evlatlık almışsınız, evde oda yaptınız o kadar.
Yorumsuz ben şimdi konuşmuyorum. Az sonra pardon saatler aşkım sen beni göremeyeceksin.
Saçlarım konuşacak.
Dubai'de ise bizden birden.
Olsun aşkım ben görürüm.
Sen beni zaten tanıyamazsın ki geldiğinde geldiğinde tanımayacak beni.
Aşkım ben göreceğim olsun. Evet.
Hayatım geldiğinde sürpriz yaparsın bana.
Aşkım gerçekten artık yeni karınla muhatap olursun. Sen Dubai.
Ha, Hadise seni seviyorum.
Gerçekten nereden anladın?
Abo arabanı bırakacağım.
Nereden anladın? Boya rengini de görmedin. Nereden anladın?
Kanka düz yan mı çekiyorsun?
Gösterdin ya.
Evet hayatım.
Benim yok ya. Ben hep böyle tutuyorum ya.
Aşkım gerçekten Hadise makyajı da yapacak bana.
Yokluğun gözü.
Evet.
Tamam da gösterdin ya zaten eylem.
Ne gösterdin? Hani sürprizdi?
Makyajı göstermedim.
Ha tamam.
He, makyajı göstermedi.
Makyaj da sürpriz.
Sadece şeyi gösterdi. Neydi onun adı?
Tamam hadi git de çabuk başlayalım.
Saçlarına.
Tamam hadi gidin
Hadi mami
Biz seni
başlayın videoyu.
iyi atlamalar, iyi yolculuklar.
görüntülü ararız o zaman.
Aslan.
Bye. Heyecanlı mısın?
Çok.
Vay.
Şimdi var ya bebek bir şey geliyor.
Vay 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 vay.
Man beni tanımayacak arkadaşlar.
Kesinlikle.
Dubai'ye arabamla gidiyor arkadaşlar. Su getir, su getir, su getir, su getir.
Onu dök.
İşte bizim gibi fakirler parayı bulunca on yedi alır. Zenginler de böyle Mercedes'e yatırım yapar.
Mami. Mami helal et.
Gülcan o orijinal ha.
Aldım. Ya sen de orijinal ne gezer? <laughs>
Dök de silinsin, dök de. Cama dök dedim, silinecek.
Hadi iyi yolculuklar. <laughs> Tatam arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün var ya hiç yapmadığım farklı bir içerikle geliyorum. Bu kez kendi mesleğimiz, sanatımızı konuşturan bir şeyle geliyorum. Ama kimin saçlarını yapıyorum? Bilin bakalım kimin? Sürpriz. O kadar güzel bir değişim gelecek ki bambaşka yapacağım. Hem arkadaşıma sürpriz olmuş olacak hem de arkadaşımın eşine sürpriz <laughs> olmuş olacak. Çok güzel yapacağım. Şimdi kim olduğunu gösteriyorum.
Ben kimim?
Aa!
Ben kimim?
Eylem!
Selam arkadaşlar.
Eylül!
Bu tarz değişim videoları genelde benim kanalımda oluyordu. Bu defa Gülcoş'umun kanalında.
Evet, çok güzel olacak.
Ve
Şimdi Eylem'in saç rengini biliyorsunuz. Şöyle bir kızıl kahve kullanıyor.
şöyle bir ne oldu?
Kızıl kahve aşkım bu kullanıyor. Ama biz dedik ki şimdi benimle Eylem'i çok benzetiyorlar biliyorsunuz.
Kumral diye biliyorum.
Biz de bu benzerliği daha yakın bir hale getireceğiz. Eylem'i sarışın yapacağız.
Arkadaşlar ilk defa sarışın olacağım biliyor musunuz?
Aşkım aslında çok da ay gözlerine bak.
Heyecandan uyuyamadım.
Gözüne kan oturmuş kuzumun. on gündür falan çekiyorsun herhalde bunu.
Kocamdan da yok.
<laughs> Ee,
O videolardaki sert adamın evde yumuşak kedi mi olduğunu düşünüyordunuz? <laughs> Asla. Şaka bir yana arkadaşlar, yok yok öyle düşünmeyin. Ama <laughs> yani bununla başka bir...
videoya telif atar ha. <laughs>
<laughs> Ay yok yok şaka yaptık şaka yaptık.
Şu an çok güzel bir değişim gelecek.
Evet.
Ee, bütün günümüz burada harcanacak ama bu arada saça kaynak da geliyor. Yani sadece bu boyutta kalmayacak, öyle bir değişim düşünün. Yani bu saç sarı olur mu diye kafanızda illaki soru işaretleri olacak ama kaynakla.
Saçın sağlığını hiçbir şekilde bozmayacağız. Şimdi uzman arkadaşımız detaylı anlatacak zaten. Uzman arkadaşımız da Burcu. <laughs> Burcu benden tanıyorsunuz. Çok güzel yapacağız. Hiç yıpranmayacak. Size de bunu canlı canlı göstereceğiz.
Uzman arkadaş da dışarıda çocuk bakıyor. Söyle, farklı uzmanlıklar nasıl olur?
Burcu!
Altıda kalkılır mı ya? Altıda.
Burcu nerede? Seslensene şuna.
Altıda kalkıyor arkalar.
Dur. Bağır.
Gülcan başkası gelmiş ki senin geldiğin kız bu değil. Gülcan bu değildi.
Aşkım makyaj yapınca değişiyor.
Saççı gelecek diye hazırlık yapmış.
Saçıyor.
Burcu tamam, kendini benim için bu kadar feda etmene gerek yok. Geç içeri. Geç içeri.
Başlamamız lazım. Evet, şimdi şöyle hazırlığımızı yapacağız.
Boya yapılacak başta. İlk başta diğer profesyonel arkadaşı gösteriyorum.
Görkem! <laughs> Aradığımız kimse.
Görkem çabuk buraya gel. Soy ağacının ilk başta sizin soyunuzu, Gülcan'ın soyunu yürütecek kişi.
Ha, burada.
Öksüz soyadıyla.
Aynen.
Kardeşin de kuaför yapmış ki masraftan kaçar.
<laughs> Daha çok masraflı oldu vallahi.
Biri makyöz geliyor. İşte o ses.
Geliyor, geliyor.
Yerlerin temizliği de benim.
Havalı geliyor. Sözde değişim videosu yapacağız ama analık bunu gerektiriyor.
Ha. Diyeceğim. Şimdi profesyonel dedik ama sadece
Eylem, istediğin saçı göstersene. <laughs>
şu saçı istiyorum da
Dur, gözükmüyor, ışık vuruyor. Evet.
sadece önümü açmaya çalıştım.
<laughs> Kapalı bir şey. Evet, geri kalanı aynı.
Birebir aynı olacağına emin miyiz?
Aynı.
Gerçekten çok heyecanlanmaya başladım. Yani aynı renk olacak diye çok heyecanlanıyorum. Burcu bir şey diyeceğim. Bir saattir bakıyorum ama emin miyiz bu renk olacağına? Sadece önüme bir paket attı.
Kızın istediği saç. Bizimkilerin at.
Bacım yani benim ana saçımla hiç bu, bu saç rengi benziyor mu?
Birebir tıpatıp.
Sen öyle diyorsan öyledir de.
Oraya alabilir miyim? Sizi oraya alabilir miyim?
Ee?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Sana mı? Burcu olmuş mu?
<laughs> Burcu.
En doğalından yaptım birle. Doğal, doğal olandan yaptım.
Öpücük iki.
<laughs> Yok. Doğal bir.
Sipariş ettiğim eve gelen.
Doğal bir. Şimdi az sonra saç eğer öyle olmasın beni de öyle gösterecekler.
<laughs> Aynen, dur.
Allah'tan benimki video. Anam herkes öyle diyor.
Şu anda Eylem'in saçları paketleniyor.
Bu gidişle seninle evlenir.
Ben şimdi şöyle tutayım.
Sırf o öksüz olmak için seninle evlenir.
Eyleme advent calendar hazırlayacağım ama sürprizli.
Durun!
İzleyin.
Bu video çekilemez. Gülcan.
Efendim hayatım.
Senin bu profesyonelin profesyonelliğini bitirdi.
Kim?
Burcu soyadını öksüz yapmak için senin kardeşinle evlenecekmiş. Bunu söyledim ona.
Aa!
O da işi bıraktı.
Gülcan Hanım, Gülcan Hanım. Bakmanız lazımdı.
Geçen müşteri hava nasıl dedi, güneşli diyemedim abla, o kadar.
Niye?
Parçalı bulut dedi.
Anladım. Çok ince bir espriydi ama herkesin aklına da gelmez.
Ne diyorsun? Neye kafasını yaşıyorlar? Ben burada.
Ay bir panikler, bir panikler.
Size mi kaldı?
Yani ne oldu Eylem'in saçı yapılıyor? Ne oldu bana? Sanki bana.
Duman çıkıyor, duman!
Gerçekten yarım saat sonra yanacak.
<laughs>
Abla yanına olmuş senin?
Ne oldu?
Aa, ne olmuş?
Islak mendil getir bana.
Yandı.
Yanıyor.
Ya
İtinayla beyazlatma işlemi yapılır.
Direkt kapım açıktı herhalde Gülşah.
ben şöyle elimi koyup şey çekecektim.
Ha değişim. <laughs> Bir şey olmaz.
Neyse böyle mi çek? Sen zaten her türlü değişeceksin.
Nehir Hanım. Bakar mısın?
Abla yüzün.
Ne oldu? <laughs>
Gözüm kanıyor. <laughs> Gözüm kanıyor.
Vardı o yalan söyleme, iftira atma ekibime. Şu anda saç o kadar hızlı açılıyor ki şoktayız. Şok olun bakayım. Şok ol.
Bime gidelim, bime.
<laughs>
Şokun Nescafe'sinden istedim.
Ben makyöz olduğum için benim arkadaşlarım çevremden hep makyaj malzemesi hediye bekliyor. Eyleme de şimdi diyeceğim ki sana Advent Calendar hazırladım. Numaraları yazdım ve kutuyu bile el emeği yaptım. İçine makyaj malzemesi koyacağımı sanıyorum. Ben sürpriz bir şey <laughs> vereceğim. İzleyin. Eyloş. Sana ufak bir sürprizim var. Herkes Advent Calendar alıyor sevgilisine.
Ya.
Ya ben güzel bir kutu bulamadım. Bunu kendim hazırlamak istedim.
Olsun aşağı. İlk defa kocam bile beni düşünmedi. Ben güzelim.
Uğurlu sayını biliyorum. Ondan başlarsın diye düşünüyorum.
Yani Ulu sayılmam mı?
Evet başla. <laughs> Şaka şaka başka aç hadi. <laughs> Onu şaka yapmıştım. Başka yap.
Aç. Edwin Sevilter.
Çok iyi oldu bu arada.
Sefilter.
Ağladı neredeyse.
Zoomla zoomla.
Bunu izletmem lazım bak.
Abi.
Bir de çekmiş utanmadan. Eylem eylem değil ki efektten.
Bak bak dur.
Allah belanı versin. Sevdiğine kavuşma inşallah.
Ya tövbe abla tövbe de Allah için tövbe de abla.
Bir şeye gülüp gülüp.
Abla tövbe de. Abla ne olur tövbe de.
Senin şu an en büyük bedduan bu. Bak ben gülmekten burada gerçekten yere düşüyorum. <laughs> Çok iyi oldu.
İnşallah virüs bulaşır benden sana.
Ya Rabbim tükürüyor, inşallah virüs bulaşır benden sana diyor.
Abla Allah için seni bugün var ya dilek kapın falan açılsa biz yandık ya.
Edwin Sefi, Sefil'dir resmen.
Boku yedik ya.
Şu kutuya bile razı geldim lan.
Edwin.
Şu kutuya razı geldim sırf Edwin Klender'a benzetmek için.
Edwin Ama ben sana ne güzel hediye verdim. Bak.
Teşekkür ederim. Ben
Fark edecek diye ödüm koptu.
ettim ya.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan.
Suratına kapattı.
İcra memuru.
İcra mıydı?
Ya <laughs> salak mısın? Hayranlarım kimle görüşüyorum dedi.
Arkadaşlar saçıma bakın. Saç da hiç üç yüz tane saça da benzemiyor.
üç yüz tane değil zaten üç yüz elli tane.
Dedin ya abla iki üç beş tane de ekleyeceğim ben.
Yok aşkım, adam gramajını yüksek yaptı.
üç yüze tamamlayacağım. Yalancı pislik. Hiç de gramajı da yüksek değil benim saçımın.
Şaka şaka arkadaşlar, para vermedim, çaldım. Gramajını yüksek yaptı şey, önüne medikal gideceğiz ya.
Arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz Gülcan? Bana bu saçları taktırtırıyor. Ödemeyi yaptırtırıyor. Ondan sonra kendine alıyor bu saçları tekrardan. O yüzden beni sarı renge çevirdi ki en ufak en ufak acil bir şeyde yüzüme sürdüğünüz açıcı beni uyuz etti.
Ödemeyi mi yaptırtıyor lan?
Ya açıcı bir kere ne biliyor musun markası? Schwarzkopf. Gora. Schwarzkopf.
Şivasko değil miydi o?
<laughs> Schwarzkopf.
Ha? Şivasko.
<laughs>
Edwin Sevilter. Sefilter. Al. Al bunu.
Ne içecek onun içinde?
Gelen herkes de bu videonun aynısını görmezsem eğer ki hediye videosu çekersen arkadaşlarına yılbaşı geliyor diye çekiliş yapmışsın gene.
Al aşkımın içeriye kat. Gel asınız.
Çekiliş yapan bir tek ben değil.
Ben yapmadım.
Hatta
Eğer onlara da bundan göndermezsen ne?
Tamam.
abla ben diyorum ki kelebek kesim yapalım önlerine de.
Seninki gibi.
Ya bu kelebek, bu perçem, bu keykül.
Mami buna bir şey diyordu.
Ne diyordu abla?
Arabadan bile inmedim.
Utandım, sabah sabah zorlanmak istemedim.
Çoraplarımı çekiyorsun sandı.
Abla.
Çingene pembesi.
Abla düşünsene hayatına bir anda böyle girdiğimi.
Biraz önce girdi. Yüzüğümü aldım ben de. Yüzüğü bana şey yapmış. Anam ben bu kızı da anlamıyorum. Bak benimle hiç ilgileniyor mu? YouTube videosuna bak. Arkadaşlar param yok diyor. Araba aldım param yok param yok deyip duruyor. Yemin ederim her defasında yeni bir altın görüyorum kolunda.
Ne diyor?
Şimdi bütün kirli çamaşırlarını dökeceğim. Bir dakika bebeğim.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an sapsarısın. Önüne de kendi kopardı bu arada. Tuttu. İlaçlı saçı esnetti. Karnında doyurayım da.
Evet.
Laf etme.
Gözümü biraz önce doyurdum.
Evet.
La, bir şey söyleyeceğim. Hala karnım ağrıyor gülmekten.
Gözüm kanadı.
Gün beş.
Çok azaltmış. Bininci yanan müşterimiz lazerden. Ha.
Abla açmak
Bir taraftan da
Bak
zorundayım.
saçı açılıyor.
bilerek yapıyor, yoldu saçlar bu Muhammed. Sen nasıl kocasın?
Kızsana.
Yapma Burcu.
<laughs>
İyi de.
Bak bir de peruk almak zorunda kalmış, peruk daha pahalı bak.
Eylem bir şey söyleyeceğim. Peru alsak da almasak da Gülcan seni her aradığında kandırıyor. Sen buraya gelip bir şeyler yaptırıyor.
Para mı alıyorum?
Hayır almıyorsun da.
<laughs>
Şöyle saçları da tutuyorum ki bir şey yapmadı olmasın diye.
Kaynaklara başladık. Upuzun olacak. Ya sen nesin?
Gülcan Öksüz.
<laughs>
Arkadaşlar saçlarım bayağı bir açılmış. Şuradan yakın. Ya şuradan saçlarıma bir bak.
Bana aşağıdan şey getirir misin?
Hiç bu kadar açılacağını düşünmüyordum. Nasıl açılımı? Yanmamış değil mi?
Topuk. Yalnız.
Yanmış mı?
Paramparça.
Saçmalama Ercan.
Benim kalbim gibi.
Ercan. Siz rezil olursunuz ki. Siz rezil olursunuz. Gülcan Öksüz Beauty. Yanarsa rezil olursunuz.
Konuşsanıza.
Ne istiyorsunuz bizden?
Herhalde kötü bir şeyler mi oldu?
Saç yandı ya abla, odaklanamıyorum.
Görkem soğar soğar.
Dur dur. Bok gibisiniz. Ver ver. Lan kafam dondu kafam. Şimdi şimdi yan alıyorum.
Wow! Eylem bu ne? Çok iyi olmuş saçların.
Daha sadece saçımda açıcı var.
Açıcılı hali mi böyle?
Sirke kokuyor.
Gülcan bu benim kafama sirke döküyor. Gülcan
Abla sirkeli bu.
Aşkım.
ritüel yapıyorsunuz.
Nazardan korusun diye.
Büyü yapıyor sandık. Bak saçımı yoluyor arada.
Nazar nazar. Nazar nazar. Nazardan koruyor seni.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Sevdiğini mi aldın?
Çocuğu korkuttu.
Yok, öptüm. Uykudan mı uyandı?
Evet.
Ay Gülcan.
Ondan ağlıyor.
Kanka kafamda ufak ufak böcekler gördük, tedbir alıyoruz.
Ben de arkadaki tumarla saçı toplayıp gösterdim.
Şurada Asil, şurada
Arkaya attıklarını.
Dur dur. Saçını az önce çekip kanka saçın kokuyor diyor ama nasıl çekiyor saçları?
şurada Asil'in kakasını şurada Asil'in kakasını yıkadığın günleri ne çabuk unuttun.
Neler yaptı? Unutur muyum? Hala bok kokuyor içeriye girdiğimde. <laughs> Ya da senden
Sen mi?
Benim
Bak beni
geliyor.
üstüme
nerede yaktılar biliyor musun aslında?
<laughs>
Şu odada. Acıbadem'de tedavi gördüm, yoğurt sürdüler ya, şu oda.
Şimdi şimdi biri daha girdi aşkım.
Nereni yaptık?
Şimdi bir şanslı daha bir.
Nereni yaptık onu da göster. Yok öyle demiyordun.
Aa
Ne diyordun?
Öyle demiyordun.
yırttı.
Neren yaptık?
He götümü. <laughs>
Gülcan Hanım.
Ama
Şimdi şanslı biri
Gülcan
gerçekten.
daha.
Hanım. Gülcan Hanım.
Bu arada arkadaşlar tüm
Ne işleme mi girdi?
Tuna işleme girdi.
erkekler Gülcan Öksüz'ü tercih edebilirsiniz.
Senin işin var diye seni şeye verdirttirdim Nehir'e.
Koltuk altı falan tüm vücudu Burcu Hanım yapıyor. Tüm erkekleri Burcu Hanım'a inşallah Gülcan Öksüz'e bekliyorum.
Mami'nin tepkisini ölçeceğiz. Ana kız merak ediyorlar.
İyi.
Bak.
Hı, arıyorum.
Mami.
Aa!
Nasıl bu? Aşkım pavyonda mısın? Ben senin için değişim yaptırdım.
Ee,
Ha Yaşar Usta'nın.
aşkım on, ben ağacı, beni ağaç olarak gör bir tane. Sen ağacın kendisisin. Gölgesinden kim faydalanıyorsa faydalansın ağaç.
Şerefsiz.
Evet ağacın ne güzel yeşermiş, meyve vermiş. Çok güzel olmuşsun.
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun vallahi.
Değişmiş miyim Mami?
Çok yakışsın. Evet çok değişmişsin.
Evet aşkım.
Siz kimin evindesiniz?
Elimize sağlık.
Elinize sağlık Gülcan. Bir şey diyeceğim. Çok güzel olmuş gerçekten.
Ne aşkım? Evet hayatım.
Ya.
İşte her ay değişim yapıyorum.
Güle güle kullan inşallah.
Bir turuncu bir böyle ki şey yapma yani.
Ay yok, bu en güzeli. Bundan vazgeçmem.
Ahsen'im nerede? Ahsen'im nerede?
Bu arada biz resmen gece yaptık, <laughs> akşam yaptık.
Evet yani makyaj da yapacaktık, yapmadık, yapamadık bile onu.
Bu ne? Ay çünkü ben çok güzel bir çekim yapacağım. Bayıldım sana.
Çok güzel olmadı mı?
Beğendin mi?
Çok beğendim. Ellerinize sağlık bacım.
Dolu dolu oldu, bebek oldu.
Vallahi.
Sen ben misin? Bu ne? Ciddiyim.
Gülcan hemen öksüz.
Bu ne?
<laughs>
<laughs> Çok güzelsin.
Eylem öksüz. Ay çok güzel oldu arkadaşlar. Çok beğendim. Şöyle göstermek ister misin?
Yemin ederim bambaşka oldun. Hiç olmadığı kadar.
Evet.
Şimdi arkadan detay çekimlerini de paylaşacağım.
Yıllarca boşa ben yani siyah kullanmışım.
Bundan sonra bütün her şey bizde.
Şey V I P, V I P.
<laughs>
Kızım kalk. Anneciğim bunu sonra kameradan sonra. Bu arada arkadaşlar on beş gün sonra tekrardan geleceğim.
Evet.
Ama ilk boyaya rağmen saçımın haline bakın ve kızıldı benim saçlarım. Yani kızıllık vardı saçımda.
Şu an
Onda on beş gün sonra hani saçı yıpratmadan asla yıpranma olmadı. Yakından da çekebilirsin. Şunlar bak mesela benim ana saçım.
efsane iyi. Hı hı.
Asla yıpranma olmadı. Yani çok.
Bayıldım.
Ay kocam da yok ki. Gitti.
Şimdi Eylem paylaşım yaptı kendini. Açıklamaya da şey yazdı, nasıl olmuşum diye. Ama olumsuz yazan <laughs> olumsuz yazan herkese diyor ki
Düşmandır net. Düşmandır. Yani bana olumsuz şu saçıma yok koy daha iyiydi yazan düşmandır.
ay yalnız bu ne?
Aşkım çok iyi. Vallahi
Ya bir şey söyleyeceğim, ikiz gibi olmadık mı?
güzel oldu.
Evet çok bayıldım ben de.
Ellerinize sağlık gerçekten. Yani şu kötü olabilir mi ya?
<laughs> Diyor ki olumsuz yazmayın, o kadar kötü şeyler söylüyor ki. <laughs>